Kapalı pazar yerinin tarım fuarına ev sahipliği yapması nedeniyle vatandaşlar bu hafta pazar kurulacak mı sorusunu sormaya başladı. Pazarcılar Odası Başkanı Selim Özmen pazarın kurulacağını belirtti. Nevşehir tarihinde ilk kez düzenlenen tarım fuarı kapalı pazar yeri alt katında bir dört Aralık tarihleri arasında yapılıyor. Fuarın pazar günü sona erecek olması nedeniyle vatandaşlar bu hafta pazar kurulacak mı sorusunu sorarken cevap Pazarcılar Odası Başkanı Selim Özmen'den geldi. Fuarın alt katta yapıldığını ve pazarın kurulması için bir engel teşkil etmediğini ifade etti. Başkan Özmen her hafta olduğu gibi yine pazar ve pazartesi günleri pazarın kurulacağını kaydetti.